Vali Tuncay Sonel, Altınordu Kaymakamı Erkan Karahan, İl Müftüsü Doktor İsmail Çiçek ile birlikte, Altınordu İlçesi, Alembey Mahallesi'nde, yetersiz olan mevcut caminin, yerine yapılacak olan yeni caminin, temel atma törenine katıldı, mahalle sakinleri ile sohbette bulundu.
Razı olsun ya. Bunlar kalacak. Camiler, okullar. Hayırlı işleri kalacak. İnşallah.
Hazreti Adem'in temelini attığı binanın benzerini biz de yeniden atıyoruz. Bizden kabul eyle ya Rabbi. Ya Rabbi, buraya insanları yönlendir. Bu camin coşsun cemaatle ya Rabbi. Ezanımızı dindirme, bayrağımızı indirme ya Rabbi.
Altınordu İlçe Müftüsü, Abdullah Söylemez, emeği geçen herkese teşekkür etti.
Şu anda Alembey mahallemizde yeni bir camimizin temelini atıyoruz. Burada camimiz eskimişti. Eski camimizin yerine yüz seksen metrekare iç alanı olan yeni bir camiyi en başta Sayın Valimizin destekleriyle, daha sonra da köy halkımızın, muhtarımızın, hayırseverlerin, e, hayıra gönlünü kaptırmış insanlarımızın destekleriyle inşallah bugün temelini atıyoruz. En kısa zamanda da bitirmeyi arzu ediyoruz. Camimiz bittiği zaman yaklaşık dört yüz kişinin içerisinde ibadet edebileceği güzel bir cami haline gelecek. Bu anlamda katkı sunan başta Sayın Valimizden köy halkına, muhtarımıza, bütün hayırseverlere teşekkür ediyoruz. Rabbim hepsinden razı olsun.
Orada da yardımlarım var.